Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte UNO oynayacağız. Hadi başlayalım. UNO. Evet arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Başlıyoruz. Arkadaşlar bunu ilk defa yükledim ve ilk defa oynayacağım. Arkadaşlar başlıyoruz. Evet. Başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar evet. Galiba başlayacağız. Evet başladık. Daha sıfır kupamız var. Tamam. On olsun. Tamam evet. Şöyle. İlk önce size evet böyle. Bakalım arkadaş rakiplerim kim? Whitney, Miranda, bir de bir de Mor. Evet, herkese yedi tane. Arkadaşlar bende çok güzel bir şey var. Şunu atacağım. Yüklediğim için böyle oluyor. Dördümü atayım. Ee, renk değiştirme olsun diye düşünüyorum. Ben ne yapsam bunu atacağım arkadaşlar. Tekrar da olsun istiyorum. Molly'de. Evet. Ben ben de sustur atıyorum arkadaşlar. Susturuyorum. sekiz atacağım. Rekabetli bir yarış olacak. Hayır. Evet. Uno. Evet arkadaşlar. Ben de atayım. Uno. Arkadaşlar ben bitmesini bekliyorum. Atıyorum. Attım. Red. Red çıktı. Birinciyim. İkinci, üçüncü. Evet, güzel. Paraları topladık.
Güzel bir oyun. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. İlk başlarda böyle ada diye bir kişi çıkıyor karşımıza. Ben şu ismimi değiştireyim bir. Ben ismimi, ismimi değiştiremiyorum. Doğru. Marisa Lois ve Linda geldi. Goes de benim. Oo arkadaşlar bana çok güzel bir şey geldi. Altıma atayım. Evet dokuz yani, pardon özür dilerim. Susturdu birini. Sıra bende mi? Evet. Lois'te. Lindes'te sıra bende. Değil. Susturma atacağım. Git susun. Evet tek bu var. Arkadaşlar çekeceğim. Çekeceğim arkadaşlar ben. Arkadaşlar renk değiştirdim. Green çıktı. Diğeri yaptı. Doğru. Pardon ben de sarı çıksın. Sarı. Tamam. Bende mi? Green mi? Arkadaşlar sustum da zaten. Bunu atacağım ben de. Ee, arkadaşlar sarı. Yellow'u seçtim. Atın bakalım. Kart dört kart çekti kimse. Hayır ya ama kart çekiyorum maalesef arkadaşlar. Var. Hı. Yellow. Alın size. Dört kart çek sıradaki kimse. Kazanmayacağı belli bu Marisa'nın. Ben de bir şey atayım. Evet. Attım. Şöyle. Ben sustum arkadaşlar. Kızdılar. Ben de. Birinciyim ve arkadaşlar. Birincilik madalyası bende. Kart çekmek zorundayım. Ama şimdi bende değil. Aa yeah. Arkadaşlar en sevdiğim şey. Susturdu birini.
Buna yere bastım. Bir ve ikinciyiz arkadaşlar. Evet. Paralar geldi. Evet. Güzel bir yarıştı. Marisa ikinci oldu galiba. Değil mi ismi? Marisa mı öyle bir şey? Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Start. Bakalım şimdiki kim olacak? Jack, Mitchell, Dina. Başlıyoruz. Herkese kartlar dağıttı. Arkadaşlar çok güzel şeyler geldi bana. Şimdi susturumu bir kullanayım.
Skip.
Jack sus.
Skip.
Aa, kim bunu susturdu? Neyse rengimi değiştiriyorum. Gri. Sarı yani pardon.
Yellow.
Yellow. En çok yellow var çünkü. Evet.
Skip.
Aa, beni susturdu mu? Ha, bende mi? İki kart çek yani.
Draw two.
Oh no. Evet. Yedi. Aa, susturdular. Geri çektim. Arkadaşlar şunu atayım ben bir. Arkadaşlar bunu kullanmam lazım. Tabii ki de yellow.
Yellow. Draw four.
Dört kart çek. Kimse artık. Ben de değildi. Arkadaşlar bende değil. Jack'ta sıra bende. Arkadaşlar altıma atmaya çalışıyorum.
Uno.
Ona birinciyim galiba. Sıra bana geldi galiba. Aa yok olmuyor. Çekmem lazım.
Uno.
Uno. Bastım. Evet sıra kimde?
Uno. Reverse.
Ben
Uno. Reverse.
arkadaşlar bir şeyler oluyor. Ben de bir çekeyim bari. Ve işe yaramıyor.
Uno. Green.
Uno. Arkadaşlar sıra bende değil. Gördüm. Sıra bende işte.
Uno.
Buna bir kart daha çekmem lazım galiba. Arkadaşlar çok endişeliyim. İkinciyim ya. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Hepinize görüşmek üzere. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.